Bilgisayar kullanırken elimizin böyle dümdüz olması mı gerekiyor yoksa normal bükmemiz sağlıklı mı şu şekilde?
Bilgisayar kullanırken bir kere ekranın tam karşımızda olması. Göz hizası.
Ama çok zor değil mi? Ben nasıl kaldıracağım?
Yükselteceksiniz.
Bir dakika. Baya baya televizyon gibi karşıma alacağım.
Şöyle yani tam göz hizasında bilgisayar olacak.
Televizyonda da öyle.
Tabii göz hizasında olacak. Dirseklere dikkat edeceğiz. Sert zemin ya.
Hı hı.
Şuna dikkat edeceğiz. Sürekli bu şekilde çalışmak. Bakın sürekli mouse, sürekli bilek.
Evet. Evet. Evet.
Bunların hepsi buradaki sinirlerde sıkışma yapabilir. Elde ve dirsekte. Sonra eliniz uyuşabilir.
Olabildiğince uzakta mı dursun bilgisayar? Şey olarak kolumuzun açısı açısından.
Mesela ben genelde şu şekilde kullanıyorum. Bakın dirseklerimi şeye getiriyorum.
Boşluğa.
Boşluğa getiriyorum.
Tamam. O zaman kriter şu aslında anlayabileceğimiz haliyle dirseğimiz masanın dışında kalacak şekilde kolumuzun yumuşak kısmını koyarak kullanabilirsek ve bileklerimizi de olabildiğince bükmeden ve hep düz tutacak şekilde.
Evet. Böyle daha iyi. Rahat bir pozisyon. Yani ağrı hissettiğimizde mesela çalışırken ara ara şunları yapabiliriz mesela masa başı çalışanlar. Şurada bir kasımız var mesela.
Hı.
Bulun kendinizde bakın. Şöyle şişkin bir kas hemen.
Evet, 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 evet.
Bakın bulun. Bir oynayın şöyle acıyor değil mi?
Evet. Tabii ki.
İşte bu kasın gerginliği de elinize gelip uyuşma yapabilir.